Evet.
Evet, iyi geceler. Artık yeni yıla gireceğiz, az kaldı ve siz çalışanlarınızla güzel bir parti planladınız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, yani e, bizim e, T V sekiz bünyesinde, Acun Medya bünyesinde çalışan arkadaşlarımız çok zor bir dönemde bize hep destek oldular. Yani bizim iş yoğunluğumuzu biliyorsunuz. Sadece kanal olarak değil, yani dünyanın da dört bir yanına koşturmaya çalışıyoruz. E, bizim bütün ekipteki arkadaşlarımız başarımızın gerçek gizli kahramanları. Ben de onlara e, bir jest yapmak istedim. Yani çalışanlarımız için böyle güzel bir akşam olsun. Bir gün e, başka bir şekilde geçsin onlar için diye böyle bir şey organize ettik. Çok da mutlu olduklarını duydum.
Evet.
E, mekandaki herkese çok teşekkür ediyoruz. E, çok mutluyuz.
Süper. iki bin on dokuz e, medya sektörü için ve sizin için nasıl geçti?
İlk yarı üç sıfır mağlubuz. <laughs> Yani bütün medya olarak. E, bu bütün sektördeki arkadaşlarımız için de geçerli. İkinci yarı biz üç üçe getirdik. Yani berabere bitiriyoruz iki bin on dokuzu. E, o açıdan çok mutluyum. Eylül'den sonra hem ekonomi canlandı hem de bizim programlar da gitti. Bugün ayrıca yani sevgili Murat Saygı e, abim buradaydı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Kendisini davet ettim, sağ olsun o da geldi. Yani e, televizyon dünyasında şöyle bir dönem yaşanıyor. Bunu da söylemek istiyorum. Bu bundan on yıl önceki kanallar arasındaki gerilim asla yok. E, kanallar arasında büyük çoğunlukla ciddi bir uyum var. E, hepimiz konuşuyoruz, dertleşiyoruz, beraber yemek yiyoruz. E, ne bileyim, Star zaten biliyorsunuz bizim kardeş kanalımız. Kanal D olsun, Murat abi beni elinde büyüttü. E, muhabirken genel müdürdü. E, baktığımızda A T V'deki dostlarımızı da çok seviyoruz. Yani çok güzel bir uyum var. Ee, öbür kanallardan gel e, katılmaması çok mutlu etti beni açıkçası.
Peki efendim, e, iyi bir müzik dinleyicisi olduğunuzu biliyoruz ama iki bin on dokuzun hit şarkısı size göre hangi şarkıydı? Yerli ve yabancı.
Yerleri kesin Zeynep bence.
Zeynep Bastık.
Evet, Zeynep Bastık bence ki uzak ara yaptı bu sene. Ee, yani benim görüşüm o yani. Ben Türkçe müziği çok dinleyemiyorum açıkçası. Hani rapçiyim biliyorsunuz.
Evet.
Ee, o yüzden e, hani Zeynep Bastık diyorum. Ee, yabancı da çok rap düşünmem lazım şu anda.
O zaman
Ee, o, o da evet.
bir sonraki soruya geçelim isterseniz.
Evet.
E, iki bin yirmiden <laughs> iki bin yirmiden be-, e, hangi beklentileriniz var?
<laughs> Rap dünyasına sokmayayım bizi şimdi.
Aşk, para, huzur, sağlık.
Vallahi iki bin on dokuz benim için çok iyi geçti. Evet, yani iki bin on dokuz çok iyi geçti. Yani e, mesleki açıdan çok iyi geçti. E, yani e, sağlıklı bir yıl geçirdik. E, çocuklarımla. E, gayet güzel bir yıl geçirdik iki bin on dokuzda. Ülkemiz ilk altı ayda dediğim gibi biraz e, stres yaşadı. Sonra biraz daha rahatladık. iki bin yirmiden beklentim açıkçası yani bütün milletimize e, inşallah en önemli şey sağlık. Hayatta sağlıktan daha değerli bir şey yok. Yani herkese e, sağlık öncelikle istiyorum. Mutluluk e, istiyorum. Yani, yani ülkemizin öyle e, rahat bir sene geçirmesi çok kolay değil. Çünkü garip bir ülkeyiz biliyorsunuz.
<laughs>
Hani e, evet, yani bizden kaynaklanmayan etkenler var çok.
Her gün her şey değişebiliyor.
Kendi içimizde zaten belli bir gerilime sahibiz. E, ben en çok e, gerçek anlamda söylüyorum, gönülden yani.
E, ülkemizdeki kutuplaşmanın bu sene biraz azaldığını hisseder gibi oldum. İnşallah bu biraz daha azalır. Yani bizim e, hep şunu söylüyorum ki söylemeye de devam edeceğim. Ayrı şeyler düşünmemiz, ayrı görüşlerde olmamız bence çok normal ve güzel bir şey. Hepimiz ayrı düşünelim ama beraber sohbet edelim, muhabbet edelim. Böyle bir Türkiye hayal ediyorum. iki bin yirmide bu Türkiye'nin gelmesini istiyorum. Ee, farklı fikirlerdeki insanların çok kardeşçe konuşabildiği, birbirine karalamadığı, hepimizin ayrı düşündüğü ama sonuçta da ortak şeyleri paylaşabildiği bir yıl olmasını diliyorum.
Süper. Son olarak en önemli soru, bugün e, yeni diziniz yayına girdi.
Evet.
İlk tepkiler nasıldı? Siz de izlediniz. Oyunculuklar nasıl buldunuz? Demet Hanım'ını, İbrahim Bey'i.
Ya ben e, dün gece saat üçte seyrettim diziyi. E, sağ olsunlar bana ön kopya getirdiler. üçte başladık, beş buçukta bitti. E, en son altı gibi değerlendirme yaptık, dağıldık. E, bugün de yayında da ilk bir buçuk saatini seyrettim. Yani öncelikle Demet bizim için çok değerli. E, yazın biz bu diziye karar verdik. Demet'le konuştuğum zaman o geldi bana senaryonun etkilendiğini söyledi. Gülseren hocamız var. E, çok değerli bir insan. E, senaryonun sahibi o. Gerçek bir hayat hikayesi. E, gördüğüm şey televizyonda çok güzeldi. Ee, İnşallah karşılığını alır ekip olarak biz de alırız. Çok emek verdik. Bizim biliyorsunuz e, buradan Kanal D'ye sesleniyorum. Hangisi Kanal D?
Kanalda ben. Buyurun, buyurun.
Sen misin? Sizde maşallah kum gibi dizi var. Bizde bir dizi var. E, o yüzden hani e, bizim tek dizimiz var. O yüzden böyle bir ayrı hissediyoruz o dizi için. E, sevgili İbrahim de dizide e, çok güzel e, bir şekilde yer aldı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Valla çok güzel bir dizi karşılığını görür inşallah.
Reytinginiz bol olsun diyelim Acun Bey. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Hepinize de iyi yıllar diliyorum. Yine görüşürüz galiba ama görüşemezsek hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz efendim.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Kesin abi, kesin kesin.
Sen giy yine de Acun abi.